Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim çizeceğiz. Hatta size ben okulda da yaptığım resimleri falan da göstereceğim. Evde de yaptıklarımı göstereceğim. Hepsini göstereceğim. Ama şu an benim çizdiğim iki tane resim var. Bunları da sizlere resim taktiği vermek için aldım. Bakın şurada benim kalemlerim var. Bir tanesi şu. Bir tanesi de şöyle. Tamam neyse şunları şimdilik kenara çekelim. Evet, şimdilik size benim evde yaptığımı göstereceğim. Şöyle bir dakika. Bunun böyle bu şu şekilde. Bunun oturma tahtası da var. Bakın ben bunu evde yaptım mesela. Şunu da okulda yaptım arkadaşlar. Bir dakika. Bakın bunu da okulda yaptım. Şimdi size resim taktiklerini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi resim taktiğiyle başlıyorum. İlk şu kalemi alıyoruz. Sonradan size göstereceğim gibi şöyle bir şey çiziyoruz. Bunu çizdik mi? Şimdi de benim yaptığım gibi buraya şimdi gözler çiziyoruz. Acaba neye dönüşecek? Hadi yapalım. Evet, tam olarak böyle göz çiziyoruz. Galiba bazı kişiler şu an ne yaptığımı anladı bile. Şimdi şu şekilde ağız çiziyoruz. Şimdi hazır mısınız? 1, 2, 3. Şu şekilde eller çiziyoruz. Oo, bir şeye benzemeye başladı bile. Şimdi de şuralara galiba burun yapacağım. Ama yapmayabilirim de. Evet arkadaşlar, şimdi şuralara kumlar çizeceğim. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle kumlar yaptık. Şimdi buralara bulutlar çizeceğiz. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi bulutların buralarına göz çizeceğiz. 1, 2, 3. Evet, bir tanesini yaptık. Şimdi bunu yapalım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Bu resmimiz böyle oldu. Şimdi bunu boyamaya geçelim. İlk bunun ne olduğunu en son söyleyeceğim. İlk bu ağzın buraları falan turuncuya boyayacağız. 1, 2, 3. Evet, yarımını boyadık. Şimdi devamını boyayalım. 1, 2, 3.
Evet, yengecin tamamını boyadık. Şimdi de bulutları boyayalım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, maviye boyadık. Şimdi de kumları boyayacağız. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, kumları da boyadık. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Buraya yazacağım. Ama okumayı bilmeyenler için de söyleyeceğim. 1, 2, 3. Bakın bu neymiş? Yengeç. Bu bir yengeç arkadaşlar. Şimdi ikinci resim için 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, kağıdımız geldi. Şimdi de buraya bir kelebek çizeceğiz. İlk kelebeğin kanatlarını yapalım. Bir de vücudunu. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, böyle yaptık. Şimdi kelebeğin antenlerini yapalım. 1, 2, 3. Şimdi de kanadını boyamak için yan köşelerini yapalım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, şimdi kelebeğin yüzünü yapalım. 1, 2, 3. Evet, bakın kelebeğin yüzü de hazır. Şimdi kelebeğin kanatlarını ve kendi vücudunu boyayalım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, vücudunu boyadık. Şimdi kelebeğin kanatlarını boyayacağız. 1, 2, 3. Evet, burası hazır. Şimdi burayı maviye boyayacağız. 1, 2, 3. Evet, burası da hazır. Şimdi burayı yeşile boyayacağız. 1, 2, 3. Evet, burası da hazır. Şimdi burayı pembeye boyayacağız. 1, 2, 3. Evet, burayı pembeye boyadık. Şimdi bu kanatlarının çevresini hangi renk boyasak acaba? Buldum. Sarıya boyayalım. 1, 2, 3. Evet, şimdi burayı da sarıya boyayalım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, burayı da sarıya boyadık. Şimdi antenlerini siyah boyayacağız. 1, 2, 3. Evet, siyah boyadık. Bu resmimiz de böyle oldu. Hadi bakalım resimlerimize. Evet arkadaşlar, bu sizinle yaptığımız birinci yengeç. Evet, bu da birlikte yaptığımız kelebek. Nasıl olmuş? Görüşürüz.